Peygamberler Allah bize tanıtıyor. Hani bazı deistler var, ben deistim diyor. Bir gün dersimize birisi geldi, böyle şortla geldi adam. Biri dedi abi kusura bakma bizim dedi damat oluyor bu. Sanki antrenmana gidiyormuş gibi. Donlarla geldi derse. Neyse biz de işte anlatıyoruz falan. O da buraya oturdu. Hoş geldin kardeş falan. Şimdi bir şey söylüyorum, bakıyorum uzaktan bir itiraz ediyor. Gene bir şey okuyayım. Dedim ateist misiniz? Hayır dedi, deistim dedi. Ulan deist o gün duydum ben. Şimdi unutmayayım diye Deus'la bağlantı yaptım. Ben bazı isimleri bazı isimlerle bağlarım. Eyvallah. Deist dedim, ne yaparsınız siz deistler? Dedi biz Allah'a inanırız ama peygamberlere inanmayız. Neden dedim ya? Peygamberlerin vazifesi Allah'ı tanıtmak. Her peygamber evvela Allah'ı tanıtmış, sonra kendini. La ilahe illallah, Adem Safiyullah. La ilahe illallah, İbrahim Halilullah. La ilahe illallah, Musa Kelimullah. La ilahe illallah, İsa Ruhullah. La ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Evvela Allah'ı tanıtıyor, sonra kendini takdim ediyor. Peygamberler dedim Allah'ı bize tanıtıyor. Niye sen? Dedim bunu tekrar düşün bu deistliği sen dedim. Burada bir yanlışlık var yani. Hani Üstad diyor ya, güneş ziya vermeksizin mümkün olmadığı gibi uluhiyetse, uluhiyet de peygambersiz mümkün değildir. Düşüneyim gene dedi. <laughs> Düşün, düşün dedim. Bu deistliği bir daha gözden geçir. Garip ya, garibim. Duymuş bir şey işte ondan gidiyor. Demek ki ve keza ziyasız güneşin vücudu mümkün olmadığı gibi uluhiyet, uluhiyet de tezahürsüz olamaz. Tezahürü ise yani anlaşılması irsal-i rusul ile olur. Peygamberlerin gönderilmesiyle olur.